Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizleri harika bir doğa gezisine çıkarıyorum. Hazır mısınız? Hadi o zaman videomuz başlasın. Sevdin mi burayı? Burası mı güzel, Arabistan mı? Evet arkadaşlar, şimdi son olarak suyun kenarına gidiyoruz. Mücella abla ne alaka yani, sen burada ne işin var burada falan dedi. Bir tane daha abla geldi. Sen dedi ne okuyorsun falan dedi. Yok dedim, ben okulu bitirdim. Aa dedi, nerede çalışıyorsun, ne yapıyorsun dedim. Asıl mesleğim öğretmenlik. İşte 2 tane çocuğum var. Arabistan'da yaşıyorum falan böyle anlatıyorum. Abla dinliyor. Ciddi misin falan diyor. Hadi iç bakalım, suyunu iç hadi. İç bakalım. Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizleri harika bir doğa gezisine çıkarıyorum. Hadi o zaman bugünkü videomuz başlasın. Çekemiyorum. O zaman akışına bırakıyorum. <laughs> Halil, mutlu musun burada? He? Mutlu musun? Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün sizleri Samsun'un Bafra ilçesinde bulunan böyle Derbent Barajı'nda ağırlıyorum. Daha önceki videolarımda aslında çekmiştim. Ama diğer tarafları böyle yukarıları çekmiştim. Hatta böyle balıkların üretildiği alabalık tesisleri falan vardı. Bugün tamamen doğayla iç içeyiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkamda enfes bir göl var. Biraz önce kuzenlerimle birlikte buraya böyle göle karşı göl manzaralı çay içtik. Hava zaten muhteşem. Böyle sıcak da değil, soğuk da değil. Tam böyle ortası. İnşallah bir gün gelirsiniz. Sizleri de burada ağırlarım. Zaten eğer Samsunlu olup da beni izleyenler varsa muhakkak ki buraya gelmişlerdir. Bir yandan kuş seslerini duyuyorsunuzdur zaten. O kadar güzel ki, hatta bugün biz böyle hiçbir şey yapmayacaktık. Sadece çocuklarla rutin parka gidip gelecektik. Ama sonra annem dedi ki hadi dedi bizi bir yerlere götür, sıkıldık. En güzel neresi? En güzel temiz havanın olduğu, doğanın olduğu yer neresi? Tabii ki de burası. Ben de hadi gelin o zaman dedim. Aldım annem, babamı, kuzenlerimi. Doğru baraja geldik. Burası böyle Derbent Barajı diye geçiyor. O kadar büyük ki az sonra size setin olduğu kısımları da çekerim. Umarım Samsun'a gelirseniz Derbent Barajı yazıp buraya kesinlikle gelirsiniz. Sevdin mi burayı? Sevdin mi burayı? Güzel mi? Burası mı güzel, Arabistan mı? احكي عشان أعطيك حلاوة. عندي حلاوة، شوف.
Hina vela Arabistan. Vin ahla? Hina vela ind İskender? He? Burası mı güzel, İskender'in yanı mı? Tam Türkçe cevap ver hadi. Bak kurbağalar vak vak yapıyor. Duydun mu? Geçenki videomda keçiye koyun demişim.
Domates suyu.
<laughs> Geçenki videomda keçiye koyun demişim. Tam daha atma gel. Gul hina ahla vela Suudiye. Neresi güzel? Burası mı Arabistan mı? He? Evet. Yok yok şey yapıyorlar. Allah'ım şuraya bakar mısınız? Resmen cennetten bir köşedeyiz. Çok güzel. Ben gitmiyorum. Bugün buradayım. Şuraya çadır kuracağım. Çadır kuran var mı acaba buraya? Yukarıda ne festivali vardı? Kapıkaya Festivali mi? Kesin bilenler vardır. Artık burası da keşfedildi. Önceden sadece böyle Bafralılar biliyordu. Ama şimdi keşfedildi burası. Kapıkaya Festivali falan yapıyor böyle tepelerde. Şurada bir yerde Kapıkaya Festivali değil mi? Orada böyle çadır falan kuruyorlar. Kamp falan yapıyorlar. Hadi gel bakalım. Burada böyle sazlıklar var. Şöyle ilerleyelim. Hadi bakalım gidiyoruz. Bak şunu da eline al Hillu. Bu arada Hillu ne demek diye soranlar oluyor. Böyle bizdeki şöyle gidiyorsun bak. Şu an bu doğa yürüyüşü. Şöyle gideceksin bak.
Ve atayım buraya.
Al bakalım. Atma atma, böyle yürüyeceksin, doğa yürüyüşü.
Hayır.
Atma atma, o lazım olur dedeye. Aa. Niye attın? Evet şu anda patika bir yoldan ilerliyoruz. Biz de bilmiyoruz nereye gittiğimizi ama gerçekten hava o kadar temiz ki tertemiz. Bu arada artık gerçekten de bahar geldi. Bakın papatyalarımız çıkmış. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Evet. Hadi bakalım gidiyoruz. Ama işte bir kötü tarafı var, böyle bizim insanımız illaki çöp bırakıyor. Keşke bırakmasalar, özellikle plastik. Buradan da herkese duyurmuş olalım. Gel aşkım, orası ateş. Şimdi Halil bilmediği için ne olduğunu üstüne gitmek istiyor. Dur bekle. Bak kurbağa sesi. Duyuyor musun?
Nerede?
Görünmüyor, suyun altında. Gel yanıma gel.
Değil mi?
Ay ay köpek geliyor, yanıma gel. Şöyle yap bak, öğrettim ya.
Heh, bir daha yap.
Ay arkada telefonum çıkmış.
Heh. Öyle yapınca gidiyor bak. Gördün mü? Gitti.
Gitti.
Güzel mi burası? Beğendin mi?
Atayım mı?
At bakalım.
Bunu atayım mı?
At. 1, 2, 3. Oo, hızlı attın ha.
Atayım mı bir daha?
Evet, bir daha at. Oo.
Bir daha mı?
Evet, bir daha at. Aferin sana.
Bir daha mı atayım?
Bir daha taş bulalım, bir daha at. Hava o kadar güzel ki tertemiz. Mis gibi. Evet, burası Samsun Bafra, tekrardan söyleyeyim. Merak edenler olabilir. Her gelişimde muhakkak geliyorum. Onu değil, onu değil. Bakayım o ne? At at at. Burada elleme elleme dur. Ben sana taş vereceğim, gel. Gel tut elimi. Bak şimdi burada doğada yürüyoruz, tamam mı? Şöyle bak. Burnundan temiz hava çek, sonra üf yap. Heh. Oh, mis gibi temiz hava. Bunlar diken, tamam mı? Dokunma. Şimdi taş bulacağız, gel. Evet, şöyle küçük patika bir yoldan buraya ulaştık. Bak gel. Kurbağanın sesine bak.
Anne orada.
Nerede?
Nerede?
Bak bunlar ne? Bunlar ne?
Anlıyorum. Nasıl alayım ben?
Bunlar ne? Bak bunlar ne? Çok güzel. Zaten koparmıyoruz. Böyle seviyoruz. Bak cici. Bunun adı papatya.
Nerede?
Ne istiyorsun?
Nerede burada?
Taş mı arıyorsun? Evet, bu arada Halit temiz havanın keyfini çıkartıyor. Halit uyudu. Annemlere bıraktık onu. Biz böyle kuzenlerimle yürüyüşe çıktık. Bu arada arkadaşlar geçenki videoma geçmiş olsun kızım, işte her şeyini paylaşma vesaire diye yazanlar olmuş. Nazar da olabilir diye yazanlar olmuş. Yani aslında haklısınız ama biz her şeyimizi de paylaşmıyoruz. Yani 24 saat ekranda değiliz. Hani böyle her gün çekemesem de video işte böyle 2-3 günde bir, 5 günde bir çekmeye çalışıyorum. O da böyle 15-20 dakika, 30 dakika falan oluyor. Yani aslında bütün hayatımız burada değil ama yine de inşallah herkes güzel bakar, güzel görür. Rabbim isteyen herkese de daha daha güzel hayatlar nasip etsin. Ve çok geçmiş olsun mesajları attınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şu anda gerçekten durumu iyi yani. Kafasına 3 gün peş peşe kontrole gitti. Herhangi bir şey yok. Sadece böyle omzu acıyordu. O da sağ kapıya çarptığı için artık o hızla mı bilmiyorum. Bu arada şoför de yoğun bakımdan çıkmış. Zaten videoda söylemiştim. Merak edenler için bu videomda da küçük bir açıklama yapmak istedim. Yani şu an her şey iyi durumda. Bu arada yarın babamı tekrardan kontrole götüreceğim. Artık bakacağız şekeri kaça düştü, ne oldu, iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor. Ondan da sizlere haber veririm hastaneden çıktıktan sonra. Çünkü Bir video çekmiştim. Sadece babam rahatsızlandı, işte hastaneye götürdüm diye Instagram'a çekip koymuştum. İnanılmaz derecede WhatsApp, Instagram yıkıldı. Neredesiniz, iyi misiniz, ne yapıyorsunuz diye. Gerçekten burada da kocaman bir ailem var. Bunu bütün kalbimle söylüyorum. Hala beni Instagram'da takip etmeyenler varsa Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Aşağıya bırakacağım linkimi. Oraya da bekliyorum. Bazıları diyor ki kızım bizim Instagram'ımız yok diyorlar. Biz seni gidebilirsin ablayla. Biz seni işte YouTube'dan izliyoruz diyorlar. Bu arada Samsun'da inanılmaz derecede sizlerle karşılaşıyoruz. Balkondan bir tane abla dedi ki oğlunuza şeker atacağım aşağıya. Ağlıyordu Halit. Sonra bir baktı, aa dedi bu Halil'in annesi ve şunu söyledi, eğer bizi izliyorsa ona kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Kızım dedi kamerada çok büyük görünüyorsun ama çıtı pıtı bir şeysin, incecik bir şeysin dedi. 56 kiloyum arkadaşlar, boyum da 1.65 gerçekten yani nasıl görünüyor bilmiyorum televizyonda. Genelde televizyonda daha büyük görünüyor. Hatta Halit'e bile, küçük oğluma bile ay minicik bu ya dedi, ekranda çok büyük görünüyor dedi. Galiba çok yakın çekim yaptığım için birazcık uzak çekim mi yapsak? <laughs> Neyse hadi bakalım güzel havanın tadını çıkaralım.
Edelim.
Önce taş toplamamız lazım. Gel. Evet arkadaşlar size şöyle çekmedim ama bugün inanılmaz derecede bir kalabalık var. Bakın her yerde aileler ve Samsun'da meşhur herkes semaver yapıyor. Herkes ızgara yapıyor. Bisikletini, çoluğunu, çocuğunu alan gelmiş. Şimdi şöyle yukarı doğru çıkacağız bakalım. Sizlere de çekerim. Bu ağacın adı ne Bilal?
Ceviz.
Yok canım, ne cevizi?
Cevize benziyor.
Bence gürgen. Evet yine bana diyecekler ki ağaç bilgin bayağı çok ama burada değişik değişik ağaçlar var gerçekten. Bakın şöyle. Evet doğa yürüyüşümüz kaldığı yerden devam ediyor. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Şöyle kayalıkları da çekeyim. Gerçekten yani bakar mısınız resmen taşın arasından böyle yeşillikler. Karadeniz bu işte. Aynı Mekke şu şekilde, bakın size göstereyim. Her yer şöyle kayalık. Sonra diyorsunuz ki niye oteller yüksek? Çünkü yer yok, alan yok. Yani otel yapmak için en az 2-3 sene insanlar uğraşıyor. O yüzden mecbur yapmışken de çok katlı yapıyorlar. Yani kızmayın o yüzden niye bu kadar katlı vesaire. Bak bu ne Bilal? Resmen hiçbir şey bilmiyoruz. Bir sürü ağaç var ama bilmiyoruz isimlerini.
Çalı gibi bir şey var.
Bir sürü yabani ağaç da var. Şimdi böyle yukarı doğru çıkıyoruz. Tam tepeden size barajı da çekeceğim. Bugün kaç bin adım attık acaba? Bu arada nasıl zayıfladın diye soranlar oluyor. Öncelikle biliyorsunuz günde 10.000 adım atıyorduk ve yememize içmemize dikkat ediyorduk. Bol su içiyorduk. İşte mesela 1 litre detoks suyu içiyorsak 2 litre de normal su içiyorduk. Bu arada eğer gerçekten zayıflamayı istiyorsanız, yani kafanıza koyduysanız şöyle ağzınızı kapatmanız gerekiyor. Eşim hep diyor nasıl zayıfladın deyince Şu hareketi yapıyor hiç konuşmadan bile. O yüzden bol su için zayıflamak istiyorsanız yürüyüş yapın bol bol. Mesela temiz havada, yani Türkiye'desiniz. Çıkın bir sahilde, ne bileyim bir yerde yürüyün yani. Mesela Arabistan'da hava çok sıcak. Biz böyle temiz havada yürüyüş yapamıyoruz. Ya koşu bandıyla ya da AVM'lerde yapıyoruz mecbur. Şu anda bile bugün eşim hava durumunu atmış. 45 derece. Yani düşünebiliyor musunuz? 45 derece artı nem. Siz düşünün yani insanlar Antalya'da 30 derecede bile pişerken bizim orada çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Onun dışında yani muhakkak yürümenizi tavsiye ediyorum. Ne yapacaksın o taşları?
Ben havuzda
Ora havuz değil, oranın adı göl.
Nerede havuz bu?
Orası havuz değil ki, göl orası.
Nerede havuz?
Havuz değil. O Türkçe olarak göl. Tamam mı? Havuz değil orası. Anlaştık mı? Evet, bu arada tek biz yürümüyoruz. Bayağı bir yürüyüş yapan var. Çünkü hava muhteşem. Bak şunu biliyorum. Şu çam ağacı. Bir tek onu biliyorum. Alkış. Duysana be. Halil tam Türk oldu. Her geldiğimizde bir kelime öğreniyor. Evet. Bu arada kuş seslerini duyuyor musunuz? O kadar güzel ki. Gerçekten bu videoyu böyle tek başınıza alın, çayınızı kahvenizi öyle izleyin. Çünkü mis gibi temiz hava almaya geldim. Gerçekten çok güzel. Evet. Yukarı çıktıkça manzara daha netleşecek. Şöyle barajın setleri aşağı doğru çekeceğim. Bak buradan tam net görünüyor şu anda. Şurası set. Eskiden burası böyle bildiğiniz köydü. Sonra işte baraj falan kurulunca, hatta size önceden çekmiştim. Cami suyun altında kalmış diye. O şu tepenin arkası değil mi? Orada, o tarafta. Aşağıdaki videolarımda bulabilirsiniz. Bu sefer de bu tarafı çekiyorum ama çok güzel. Bir sürü kuş var. Beğendin mi burayı?
Evet.
Güzel mi? Evet arkadaşlar, şimdi son olarak suyun kenarına gidiyoruz. Bugünkü videomu da böyle doğa manzaralı olarak kapatacağım.
Gidelim.
Hadi gidelim. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kısa bir video oldu ama size böyle birazcık da olsa doğanın o güzel rengini sunmak istedim. Umarım beğenirsiniz.
Hepsi büyük aldım anne.
Aşağı yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Baksana.
Bu arada babamı götürdüğümde hemen bir tane Samsun İlahiyat'tan bir kız beni tanıdı.
Mücella abla ne alaka yani sen burada ne işin var burada falan dedi. Ben de babamı getirdim dedim. Aa dedi vizelerimden dolayı takip edemedim. Türkiye'ye ne zaman geldim falan dedi. Halil'i de çok seviyorum falan dedi. Resmen böyle bizi tanıyor yani.
Lan ne yapıyorsun abi?
Buradan Emine'ye de sevgiler. Bu arada bir tane daha abla geldi. Sen dedi ne okuyorsun falan dedi. Yok dedim ben okulu bitirdim. Aa dedi nerede çalışıyorsun ne yapıyorsun dedim. Asıl mesleğim öğretmenlik. İşte 2 tane çocuğum var. Arabistan'da yaşıyorum falan böyle anlatıyorum. Abla dinliyor. Ciddi misin falan diyor. O yüzden yani dışarıda gerçekten çıtı pıtı görünüyorum değil mi?
Evet.
Sizce şimdi kendimi küçültmeye çalışırken ben.
Gençsin daha.
Ama gerçekten yani herkes öyle diyor. Dedi kızım kusura bakma bir şey soracağım. Kaç yaşındasın dedi. Yani hem öğretmenim diyorsun hem çocuğum var diyorsun dedi. Yani şaşırdım ne diyeyim falan dedi. Ama böyle yani yapacak bir şey yok. Ruhum genç diyormuşum. Ruhum 18. Kaç veriyorsun? Kuzenime soruyorum. Bu arada kuzenlerini niye çekmedin yanında diyeceksiniz. Biz her gün çıkıyoruz dışarıya. Yürüyüş yapıyoruz, geziyoruz. Ya Halil'i alıyorum ya Halit'i alıyorum. Halit birazcık böyle yaramaz olduğu için onu genelde evde bırakmayı tercih ediyoruz. Ama çekinmek istemiyorlar. Kamera önüne çıkmak istemiyorlar. O yüzden saygı duyuyorum. Bilal abini seviyor musun? Seviyor musun abiyi?
Ama yiyelim. Ben atamıyorum ama böyle. Yemeği.
Sen in at. Az daha gidebilirsin. Heh. Git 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 git. Aferin. Tamam dur. Aferin.
Aa, ne oldu gitti? Bu ne?
Evet arkadaşlar son olarak şöyle size seti de çekeyim. Set değil mi burası?
Hı hı.
Şu ne Bilal? Şöyle kapatmışlar telle.
Ama biliyorum tabii.
He?
Hı?
Şu ne?
O şey işte daha. Şu telli şey mi diyor?
Hı hı.
O büyük ihtimalle bilmiyorum da şey var orada ya.
Bak orada bir şey var uzun. Elektrik şeyi gibi.
Aynen elektrik şeyi var.
Gel anneciğim orası yasak. Bak şimdi görevliler şuradan kulübeden bakıyor amcalar kızarlar.
Güneş enerjisi şeyi var.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şöyle hemen size seti de çekeyim. Şurada bir tek Hollywood yazmıyor. Güzel burası gerçekten. Bak gel sana gel köprüden geçelim gel. At hadi at taş at. Sarı. Uyanmış sarı. Sen bağırsana sarı diye.
Sarı!
<laughs> Halit de. Kardeşim de. Bak gördün mü top oynuyor kardeşine bak.
Ne?
Uyanmış top oynuyor dedeyle.
Nerede?
Bak orada kırmızı. Gömleğine bak. Halit.
Halit!
Bak aha, aha, geliyor tin tin tin. Bağır ama sesli söyle.
Halit!
Bakıyor bakıyor. Ay hadi iç bakalım suyunu iç hadi. İç bakalım.
Açamıyor diye kızıyor.
Ne güzel oynuyor da topunu. Aa top bak top.
Top hadi koş. Uzaktan gördüm ne güzel oynuyordun.
Hiç böyle yapmadı be.
Hiç yapmadı. Oradan uslu uslu oynuyordu. Ne oldu? Bir konuşsa yandık.
Aa dede dede.
Dede, dede, dede.
Getir.
Bak bak.
Aa burada bir kümensa. Alın da Zeynep'in çantasına koy.
Allah Allah sarı.